Farm Life'tan herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Evet, Arapların kanatlarını açtık. Akşam olmasına bir saat kaldı ve kuşlarımızı tekrar çıkarıyorum. Yemleyeceğim. Şöyle yemlerini de atalım. Ölçülü veriyoruz. Araplar dün bir bugün iki arkadaşlar. Dün bir bugün iki kanatlar çözük. Uçan olursa gidecek. Blue. Hayır. Tamam oğlum. Bak seni daha buraya bağlamam ha. Arapların kanatlarını çözdük. Şimdi bugün Araplarımızın kümesteki ikinci günleri, daha tamamen alışmadılar arkadaşlar. Yani bu üç güvercini uçursam belki bir tanesi iki tanesi geri gelir. Belki de hepsi gelir ama şans. İki gün daha yerdeler. Dördüncü gün artık yavaş yavaş uçurmaya başlayacağım. Daha sonrası Arapların ne olduğunu göreceğiz. Bakalım söylenen Araplar söylendiği gibi çıkacak mı? Anlatıldığı gibi çıkacak mı? Ben de merak ediyorum. Kümesimizde şu an yavru hariç, yavru biliyorsunuz karantinada. Bir önceki videoda onu göstermiştim sizlere. Yavru karantinada, yavru yarın kümese girecek. Şu anda 2, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 tane kuş oldu yanlış saymadıysam. Şu an kümesimizde aktif kuş sayımız 17. Yaşlı kuş arkadaşlar, bu gözünüze çarpıyor biliyorum. Kuşta hastalık yok, kuş yaşlı. Kanatlarını topluyor, bırakıyor, bir şeyler yapıyor. Dışkısını kontrol ettik. Boğazını kontrol ettik. Nefesini dinledik. Sesini dinledik. Sağına soluna baktık. Kuşta bir hastalık yok. Dışkı normal. Herhangi bir hastalık yok ama geldiğinde hastaydı. Onun tedavisini yapmıştık diğer kuşlar gibi. Evet, Arap çatıya mı gidiyorsun sen? Çatıya gitme. Oo, kalkmıyor. Hiç kalkmıyor. Blue dur. Dur. Bir de seninle uğraşmayalım şimdi oğlum. Arkadaşlar bardak, rüzgar bardağı uçurdu. Korktular. Araplar Allah'tan kalkmadı ya. Allah'tan. Bekle. Araplar kalkmadı. Vallahi bir an böyle bir panik yaptım. Kalksaydı uçuşunu çekecektim. Oğlum bak vallahi döverim seni ha. Hiç dayak yemeden yersin yani ha. Kuşları yemleyelim. Akşam yemlerini yesinler. Kümese girecekler. Yarın belki çatıda yemlemeye başlarız. Büyük ihtimal burada bordo çatının üstünde yemlemeye başlarız arkadaşlar. Araplar da oraya yavaş yavaş kısa uçumlarla dışarıya da adapte ederiz.
Bakalım, çok merak ediyorum. Yani bu Araplar bu kadar övüldü. Yeni gelen yavrumuz var. Göktürk Yıldırım arkadaşımdan hediye arkadaşlar. O kuş da biraz toparlasın kendini, biraz kilosunu alsın. Cik cik ama uçuyor. Biraz alsın kendine, bakalım ne olacak. Ama tabii ki hani Farm Life'da onu uçurma şansım yok. Biliyorsunuz burada atmaca doğan sıkıntımız var. Büyük ihtimal biraz kendisini toparladığında Göktürk Yıldırım'ın kümesine geri götüreceğim. Büyük ihtimal %100 <laughs> ihtimalle arkadaşlar. Orada kuşu uçuracağız. Orada oyuna sokarız kuşu artık. Burada oyuna sokamayacağımız için. Ha, belki daha sonrasında oyuna girdikten sonra tekrar buraya gelir mi bilmiyorum. Biz burada hani daha çok video çekmek için, sizlere bakımla ilgili, sağlıkla ilgili videolar çekebilmek için kuşları bir araya getiriyoruz. Farklı farklı renklerde farklı farklı ırkları yine sizlere tanıtabilmek için, anlatabilmek için rahatsızlıkları, eşleri, işte yuvaları, kümes ortamı, yeni yapılan kümesler ve detaylı şeyleri sizlerle paylaşmak için bu kuşları bir araya getirdiğimi biliyorsunuz arkadaşlar. Renkli renkli olmaya başladık. Kümesimizdeki güvercin renkleri fena değil ama tabii ki aralara biraz paslı renkler atmak gerekiyor. Biraz daha beyaz tonlar, biraz daha siyah ton olabilir arkadaşlar. Kahverengi olur, limon olur, şekeri olur. Farklı renklerde kuşlar bakalım. Atacağız. Görüşmesini yaptığımız kuşlar var, getirteceğimiz. Onlar da gelecek. Farm Life'da burada bizimle olacaklar. Kuşlarımız yemlerini yesinler. Daha sonrasında tekrar kümese kapatacağız. Sorularınız varsa sorun arkadaşlar. Güvercinlerle alakalı yaşadığınız problemler varsa, sağlıkla ilgili düzeltemediğiniz kuşlar varsa mutlaka bizlerle paylaşın. Sizlere yardımcı olmaya her zaman çalışıyoruz. Biliyorsunuz uygulamalı olarak. İlaçlarla ilgili artık çekimler yapıyorum. İlaç tavsiyesi yapmadan bütün markaları tek tek sizler için deneyip videoya alıyorum ve sizlerle paylaşıyorum. Hangi ilacın daha etkili olduğunu, hangisini daha kısa süre içerisinde iyileştirdiğini, hangi ortamda kuş tedavi edilmelidir, nasıl bir ortam oluşturulmalı, bunlarla ilgili hepinize açık net bilgilerimi sunuyorum. Kesinlikle biliyorsunuz kanalımızda ilaç satışı yoktur arkadaşlar. İlaç satmak yasak. İlaç yapmıyoruz. Yapma ilacımız yoktur. O da yasak biliyorsunuz ki. Siz uçmayın ya. Vallahi şu yerdeki bardağı rüzgar vurdukça kalkıp kalkıp gidiyorlar. O yerdeki bardağı ben oradan bir alayım ya. Bu bardağı, şu bardağı bir alayım. Bu bardak kafamıza iş çıkaracak belli. Araplardan korkuyorum. Zaten diğerleri alışmış. Diğerlerinde sıkıntımız yok, problemimiz yok. Kümesin iç sistemiyle alakalı büyük ihtimal yarın artık paletleri dizmeye başlayacağız. Yarın kümesimizin içiyle ilgili dizayn videosu sizlerle paylaşırım. Dizaynlarımız başlayacak arkadaşlar. Dizayn yapmaya başlayacağız. Artık tünekleri, yuvalıklarını bitirmemiz gerekiyor. Talaş almam lazım. Yuvalıklara talaş atacağım.
Yeni yapmış olduğumuz güvercin kümesinin içerisine tünek yapacağım. İnşallah zaman yeterse onu da çekerim aynı video içerisinde. Onu da sizlerle paylaşırım. Paylaşmaya çalışacağım. Siz de mutlaka yaşadığınız sıkıntıları yazın yorum olarak. Yakın zamanda da arkadaşlar içeride bir düzenleme yapılacak stüdyo dairede. Kuş kafeslerine bir değişiklik yapacağım ve orada artık haftalık canlı videolar, canlı yayın yapmaya başlayacağız. Haftada en az bir tane canlı videomuz olacak. Canlı yayın yapacağız. Canlı yayında yine sorularınız doğrultusunda sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Kuşlarımız yemlerini yediler. Şimdi yiyenler de keyif yapıyor. Size bu kadar keyif yeter ya. O kadar keyif bende yok. Hadi bakalım. Şimdi kümesinize. Yarın daha uzun süre kalacaksınız dışarıda. Şimdi arkadaşlar yeni güvercinler olduğundan dolayı burada tabii ki hani ne kadar uzun sürerse dışarıda kalmaları, bakın şu Arap kalkma pozisyonunda duruyor. Elimdeki kırmızı bardaktan dolayı bardağı bırakacağım. Ben şu kırmızı bardaktan bir kurtulayım ben. Oğlum dur, sana değil o. Dur oğlum. Oğlum ne istiyorsun sen benden? Kuşlara dokunmak yok biliyorsun. Değil mi Blue? Ha? Oğlum montu yırttın lan, öbürünü yırttın. Bunu da mı yırtacaksın? Eşek oğlum benim. Ha? Eşek oğlum benim. Kuşları kapatalım arkadaşlar. Bir rüzgar esiyor, bir karga geçer, bir şey olur. Hiç gerek yok. Eyvahlar olsun ya. Yani eyvah ya. Oğlum bir dur, arkamı döndüm ya. Hadi bakalım kümese. Kümese. Hadi. Bak durduğu yere bak arkadaş ya. Şu köşede duran kuşlar vallahi benim canımı sıkıyor. Gitsene. Gidersem kalkacak. Pozisyonunu aldı. Uçabildiğini biliyor. Çünkü kanatlarını çözdüm, her birine kümes içerisinde bıraktım arkadaşlar. Uçuyorlar. Kendileri biliyorlar zaten artık uçabildiklerini. Ondan dolayı biraz güvenleri var. Evet, o kara tavuk. Kara tavuk geçti bir tane. Onu dikkat etti. Hadi bakalım kümese. Aferin. Sen de gir. Tamam. Siz zaten girersiniz herhalde. Hadi bakalım. Bakın Trabzon Gugulusu'nun kafasını fark ediyorsunuz arkadaşlar. Onlar da kronik. Bu boyun rahatsızlığı, kafa dönmesi Trabzon Gugullarında çok kronik. Ondan dolayı Trabzon Gugulusu bakanlar, eğer bu videoyu izliyorsanız mutlaka D vitamini ve B1'e özen gösterin. Kalsiyum almaları gerekiyor. Kalsiyum içerikli karışık yemler yemeleri gerekiyorlar.
Onun haricinde çok soğuk havalarda çıkmamaları gerekiyor. Kış şartlarında çok ağır, mesela 0 derecenin altındaki soğukluklarda dışarı çıkarmamakta fayda var. Vitaminleri eksik olmamalı. Kümesimizde durum böyle. Yarın artık kümesimizde bir düzenleme yapılacak. Onu da sizlerle paylaşacağım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenseniz videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Videolarımızı paylaşalım. Ve kanalımıza henüz abone değilseniz yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olmazsınız. Bir başka videoda görüşmek üzere sevgili dostlarım. Bay bay.